Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. İstek bir limit bileşke fonksiyon sorusu geldi arkadaşlar. Burada bir sıkıntı olabileceğini düşündüğüm için sizler için çözmek istedim. Umarım anlatabilirim. Soru şekilde F ve G fonksiyonları verilmiş. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Burada bileşke fonksiyonda limit nasıl bulunuyor onu hatırlayacağız. Bakalım. Dedim ki G'nin içinde F bire sağdan. Gidelim bire sağdan gidelim diye arkadaşlarım. F fonksiyonu burası. birin sağına baktım. birin sağına geldim dört. Peki içeri G dört sağ mı yazacağız, sol mu yazacağız? Hiçbir şey yazmayacağız. Niye biliyor musunuz? Çünkü dümdüz geliyorum. Ne sağım var ne solum. O zaman G dört değerine bakıyorum. bir, iki, üç, dört. G dört değeri de olmadığı için, içi boş olduğu için burada bir gerçel sayına karşılık geldiği söylenemez. Yani bu gitti. Bu şekilde devam ediyorum. F, G üçe soldan. Birlikte bakalım. G fonksiyonuna gittim. üçü buldum arkadaşlar. üçün solundan yaklaşıyorum. Kaça geldim? beşe geldim. Peki F beş sağ mı sol mu yazacağım? Dikkat, ne yazmam gerekiyor? beşe beşten daha düşük bir değerden geldiğim için, yani aşağıdan geldiğim için beşin soluna bakmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi f fonksiyonuna gidip beşi bulacağım. bir, iki, üç, dört, beş. beşin arkadaşlar soluna bakıyorum. beşin solundan gelince de iki çıkıyor. Yani karşıma bir gerçel sayı çıktı. O zaman bunu alıyorum. Peki bir tane daha yapalım hadi birlikte. F, F'nin dördün sağı. F'nin dörtün sağını buluyorum. Şöyle çizdim arkadaşlar. dördün sağı ne oluyor? dördün sağında bir çıkıyor. Peki içeri ne yazacağım? birin sağı mı solu mu? Dikkat. bir değerine gelirken yukarıdan geliyorum. birden daha büyük bir değerle geldiğim için birin sağına bakacağım arkadaşlar. Yukarıdan gelirsem sağ, aşağıdan gelirsem sol diye de ezberleyebiliriz. Şimdi birin sağına bakıyorum. Şöyle çizdim. birin sağı da dörde gittiği için, bir gerçel sayıya gittiği için bu öncülü de alıyorum ve cevabım iki, üç oluyor arkadaşlar. Aşağıdan geliyorsam sol, yukarıdan geliyorsam sağ, dümdüz geliyorsam direkt o fonksiyondaki değerine G dörde baktım. Sağına soluna bakmadım arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar umarım hepimiz iyileşiriz. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.